Görüşürüz, kendine iyi bak, sağ olasın, eyvallah. Sağ olasın. Motosiklet de beni arıyor. Bir motosiklete bir gidiyorum. Bak kadınlar motoru güzel kullanıyorlar ama araba kullanamıyorsunuz abicim. Oğlum ben sinyal veriyorum. Deniyor. Ters şeritten beni solluyor adam ya. Nazım Usta ince işçilik yaparken. Biraz böyle güzel bir ses çıksın istiyoruz. Bu motora yakışan bir ses. Yok tabii ya, bilmem ya. Hadi abi görüşürüz, kendine iyi bak, sağ olasın, eyvallah. Sağ olasın. Tamam abisi. Şunun biraz sıkılması gerekiyor da. Bu iyi, bu niye düşüyor lan? Neyse şeyde sıktırırım bundan ya. Şimdi bir şeye gidelim abi. Florya'ya gidelim, bir 502C'mize bakalım abi. Ne durumda? Çıktı mı? Ulan ekmek de ne güzel kokuyor ya. Evet arkadaşlar. Bant fabrikasına gidecektim de. Neyse orada şoku gördüm. Bir hepsi uyguna gideyim bir çay içeyim dedim.
Orada da Bursa'dan gelen bir arkadaşla biraz sohbet ettik. Yani bak siz para aramışlar, taramışlar da Bursa'dan buraya gelmişler. Motosiklet de beni arıyor. Bir motosiklete bir gidiyorum şu anda. Kasım Usta'nın yanına. O da benden kumaş isteyecek ama Samet daha kumaşları ayarlamadı Kasım Usta. Bak burada da bir abone yaptık. Az demeyelim, çok demeyelim. Beğeni ve abone tuşuna basalım abiler. Motor üzerindeyken şarkı söylemek içimden geliyor ama lan şarkı sözü bulamıyorum, değil mi? Yani sadece içimden geliyor anlatayım. Biz nereye gidiyorduk? Tabii ki Kasım Usta'nın yanına gidiyorduk. Şimdi Pak'ten Mutlu Sanayi Sitesi'ndeki Kasım Usta'mıza ve Elçin ve onlara bir uğrayalım bakalım. 502C ne alemde? Sizin ben tövbe estağfurullah. Senin tesbihine sokayım ya. Abi şeridin bir yerinde niye herkes kalmıyor ya? Yemin ediyorum bu millet şerit özürlüsü ya.
Gözüme toz toprak girdi lan. Kadınlar genelde hiç ne sağa gidiyor ne sola gidiyor. Kadınlar motoru iyi kullanıyor ama arabayı kullanamıyorsunuz abicim ya. Bak kadınlar motoru güzel kullanıyorlar ama araba kullanamıyorsunuz abicim. Çok nadir insanlar araba kullanıyor. Evet bak mesela. Eve gidebilirdim ama trafiğe girmek istiyor herhalde canım. Aynen, şimdi trafiğin göbeğine gideceğiz. Göbek derken ışıkların bulunduğu göbek var ya, orası çok trafik. Siz benim bu dediğime katılıyor musunuz abi? Merak ediyorum. Mesela bayanlar araba kullanamıyor ama motosiklet güzel kullanıyorlar. Bak şimdi hakkını vermek lazım abi. Millet İstanbul'a dönmeyi mi unuttu yoksa ya? Aman aman dönmeyin abi, böyle kalsın. Oğlum ben rüyada mıyım? Hayal mi görüyorum yoksa ya? Ben kendimi cimcikleyeyim. Yo. Gerçekten bayram dönüşü İstanbul'da trafik yok. Okullar da var. Allah Allah.
İstanbul sen madem böyle olabiliyordun niye abi sürekli böyle olmuyorsun? Ben nereye park edeyim? Ana! Şuraya park etsem girebilir miyim bilemiyorum. Şöyle geri geri mi girsem acaba ya? Ne yapıyorsun Kazım abi? Tamam. Selamünaleyküm. Kumaşı sorma, Samet getirecek, ellerini öpmeye geldim. Yok vallahi kaldırmıyorum.
Dede burada çentiği var aslında, biliyor musun? Nerede? Burada yok. Burada yok ama burada var.
Selamünaleyküm.
Allah tekrar sırası. Abi. İndir bakalım aşağıya.
Geldi amortisörlerin abi.
Valla ben dedim belki hazır olmuştur sen arabanın kesin.
A few moments later.
Hadi kolay gelsin abi. Oğlum ben sinyal veriyorum. Deniyor. Ters şeritten beni solluyor adam ya. Mesela aynalara bakmasak gerçekten sıkıntı motosiklet için. Motosiklet sürüyorsun abi, sürekli aynana bakacaksın. Şuraya sokabilir miyim lan acaba?
Kalır şey yaparız ya. Araba geçer herhalde arkamda.
Faturayı onun adına kesin.
Kasım Usta ince işçilik yaparken.
Şimdi tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi 502C'miz servis işleri Kasım Usta'nın elinde bitmek üzere. Son bir egzoz durumu kaldı. Balatalar, ön, arka her yeri değişti motorun. Şimdi biraz böyle güzel bir ses çıksın istiyoruz. Bu motora yakışan bir ses. Burası bu arada İstanbul'da bak, Bilgin Motor. Kasım Usta normalde GS'ci, Honda'cı da sağ olsun bizim için Benellici de oldu. <laughs> Bakın. Suzuki, Yamaha, Kawasaki, Honda, BMW, Ducati, KTM, Peugeot, Vespa, Trump. Şimdi ses bu. Biz hangisini, altı mı kapatacağız? Ha, biz evet. Biz üst egzozu kapatacağız. Yani tüp yapacağız. Ve güzel güzel bir ses alacağız. Sağ olsun Kazım abi. Evet, duyduğunuz gibi canavar gibi artık kükreye kükreye çalışıyor motor. Şu açıdan da çekeyim. Her açıdan çekeyim. Bu da Yamaha çok büyük bir kaza yapmış. Şuraya bak, şase kırılmış buradan ya. Allah süren arkadaşa geçmiş olsun diyorum. Kazım Usta bunu da toparlayacak. Ve böyle bir dükkanımız. Evet arkadaşlar. Şimdi Kasım Usta'nın elçinin yanından ayrılıyoruz. Yavaş yavaş eve gidiyoruz. Motorun sesini ne kadar duyduğunuz bilmiyorum ama gayet güzel bir ses olmuş abicim. Daha diyor ki Kasım Usta dur diyor. Boruları taktığımız zaman içine sen o zaman sesi gör diyor. Şu anda bile gerçekten güzel. Çok seksi bir ses olmuş.
Ölçü belli. Kimseyi rahatsız etmeyecek, kendine aşık edecek bir ses. Ondan sonra bu. Sırada bu.